Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yaklaşık bir buçuk ay önce ektiğimiz yem bezelyelerini kontrole gidiyoruz. Ektik, ektikten bir iki hafta sonra ben gittim de pek bir yeşerme yoktu. Toprak altındaydı daha. Bir bakalım ne oldu, nasıl oldu görelim. Kontrol amaçlı bahçeye doğru gidiyoruz. Bahçede görüşürüz. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Bahçemiz altı dekarlık, yani altı dönümlük bir bahçe gördüğünüz gibi. Şahsımıza ait değil, kiralık bir bahçe. Yem bezelyesi arkası sılajlık mısır ekmeyi düşünüyoruz. Nasip olursa. Bakalım nasıl olmuş. Geçen sefer gelmeme göre, geçen sefer geldiğime göre çok güzel. Dönüme on sekiz kilo yem bezelyesi attık. Ben bunu bir defa yukarıda denedim çünkü seyrek olunca gövdeler kalın oluyor. O kalınlık olmasın diye sık attık biraz. Tamamen elle attık. Yani mimzer elimiz oluyor burada. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bakın şunlar ve şu mesela daha tam yeşermemiş tohumlar da var. İçine bir dönümü bir buçuk iki kilo gelecek kadar tritikale attım. Çünkü ben geçen sefer yukarıda denediğimde gördüm ki yem bezelyesi yoğunluklu balyalar daha güzel oluyor. Hayvanların daha çok hoşuna gidiyor. Onun için tritikaleyi minimumda kullandık. İnşallah güzel bir sonuç alacağız. Gördüğünüz gibi sıklığı güzel bence. Yani yukarıya göre çok güzel. İlk ekimimize göre. Bir de şöyle bir şey var. Zaten bunlar da kardeşleme şeyi çok yüksek yani. Bayağı bir kardeşleme oluyor. Yani bakın daha ilkbaharı görmemiş. Adam akıllı sıcak görmedi. Halde bile şurada üç kardeş, üç dört kardeş işleme yapmış. Bu bir de ilkbaharı görünce coşacak inşallah.
Şöyle bakınca daha net görünüyor galiba. Bizim burada genelde buğday ekerler buralara. Tabi eskiden tütün falan varken tütün falan ekiliyordu. Şimdi genelde buğday ekiliyor. Buğday arkasında da sılaşlık mısır sıkıntı olduğu için bizim bölgemizde biz yem bezelyesi ekmeyi tercih ettik. Bakalım İnşallah umduğumuz verimi buluruz.